Diye.
Kaç para? Ne?
Abi yüz bin lira falan.
Bana gecenin bu saatinde internetten çocuk bisikleti arattırıyor. Polis geldi.
Berk, kanka ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyiyim, muhteşem bir fikir buldum. Ne yapıyorsun lan orada? Bir şey diyeyim mi? Oraya o kalemi sokarsan yarın mağaza açıyorum. Evet. Pardon abi. Hayır, az daha bir şey almamız lazım. Yanlış yere çarptım. Mısır alabilir miyiz ya? Canım çok çekiyor. Çocuktum, mısır alacak param yoktu. Ben de ettim A V M'yi aldım mısır. Merdivene çıkamıyorsam merdiveni çıkartayım. Bekle. Basma. Bana basma deme. Hayır. Eğlenmeye bakıyorum.
Dışarıda gerçekten çok şiddetli bir kalabalık var arkadaşlar. Bizler Vales pazarlama olarak bu kalabalığı olabildiğince güzel idare etmeye çalışacağız. Çünkü bir numaralı şey müşteri memnuniyetidir. Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar burada kalbi kırık bir mağazanın açılışını gerçekleştiriyoruz. Hiç merak etmeyin, her şey çok güzel olacak şu an. İçeri giriyorum ben. Görüşürüz.
Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yan en ama en ama en iyi kanalına hoş geldiniz. Bugün
Yanlış.
Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yan en ama en ama en iyi kanalına hoş geldiniz. Bugün bir mağaza açtım arkadaşlar.
Selam herkes.
Ne dedi lan?
Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yan en ama
Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dinle şimdi. Dinle şimdi.
Aynen öyle. Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yan en ama en ama en iyi kanalına hoş geldiniz. Bugün bir mağaza açtım
Aha Vales'e diss haber.
Efe Uygaç Vales'in ne dediğini anlamadı.
Arkadaşlar ve bu mağazada her şey bedava. Bir şey almak isterseniz sıfır T L ödemeniz lazım. Öyle işte. Bugün yanımda Berk var.
Yani tamamen kafana göre mi verecek?
Belki farklı şekilde ödeme yapabilirler.
Değil mi? Parayla ödemek zorunda değilsiniz arkadaşlar.
Çünkü para kabul etmiyoruz arkadaşlar. Ortadan vurursan sana yüz dolar vereceğim.
yüz dolar
Berk. Bir daha vur. Dolar on beş oldu amına koyayım. Vur şunu ya. Dolar on beş oldu. Aa, vurdum.
Vales hiç gerek yok biliyor musun?
Yok kanka, al senin olsun.
Vallahi.
Evet. Zaten zorla bir şekilde parayı kaybetmeyi başarıyorum.
Bir şey diyeceğim. Sol üst köşede doların güncel kuru olsun. Sürekli değişiyor.
Ha, evet. Şu an kaç? Zaten düşünene kadar yükseliyor, boş ver.
Ben, Ben müdür yardımcısıyım.
Sen müdür yardımcısın. İstersen
Biraz da ekonomi eleştirisi.
kasiyerlik yapabilirsin. Çünkü çok eksimiz var. Ben de kasiyer olacağım yeri geldiğinde.
Süper, okey.
Bu videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü her like'tan bir T L kazanıyoruz ve bütün YouTuber'lar gerçekten kazanıyor. Artık aboneden de bir T L geliyor bu arada.
Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Berk de komedyen o yüzden ve Berk metro adam.
Gerçek mi lan bu?
Değil değil.
YouTube'a geri döndün değil mi?
Harbiden amına koyayım, Efe Show'u başlatacaktım hemen.
Ona o yüzden bir metro aldım.
O bir yıldır başlatamadım.
Şaka.
Düşünülmüş bir şaka. Evet arkadaşlar.
Merhaba. Bu mağazada her şey sıfır T L.
O gerçekse anasını siktim ortalığı. Enes burada mı diyor evde.
İlk olarak içeriye beş kişi alacağız. Çakır kaçıncı bölümde ölmüştür?
kırk, kırk beşte vuruldu. kırk yedide öldü.
kırk üç.
kırk üç, kırk üç, kırk beş, kırk beş, kırk yedi ya. kırk beşte vuruldu, kırk yedide öldü.
kırk üç kırk beş.
Hayır, kırk beş kırk yedi.
kırk üçte vuruldu, kırk beşte öldü abi.
Yani videoda öyle diyorlardı. Ben gerçeğini bilmiyorum. kırk üçe kırk beş diyorlardı.
tamam. Ali Ali kırk üç kırk beş diyorsa kırk üç kırk beştir.
kırk beş doğru cevap. Gel hocam. Tebrik ederiz. kırk üçte vuruldu, kırk beşte öldü arkadaşlar. Türkiye'nin en yüksek dağı.
E yok.
Uludağ.
Yüksek dağ.
Şeyi biliyor musun Efe?
Ne?
Bu, bu soruya Enes Batur'un videosunda bir tane TikTokçu Everest demişti.
Hangi video lan o?
Tinder videosundan birisi bir tane TikTokçu Everest demişti.
İzleyelim o videoyu ya.
Everest, Everest.
Oğlum hiç hazırlamamışsın.
Esra o videoyu bulsana bize.
İki. Gel, gel. Üç.
Everest değil mi zaten? Evet işte. Yani o videoyu kesin izleyelim. Doğruları bilen çok az kişi var çünkü Kemal.
Dört. Evet evet. Dört.
Kapılar kapanıyor. Kamera sen de giremezsin.
Kırdım galiba. Hayır, bu benim kız arkadaşım. Bunu kimseye vermem. Bunu ben alabilir miyim Berk?
Bunun ihtiyacı olan birine ver bence.
Benim çok ihtiyacım var Berk.
Eğer iki yüz altmış puanı geçersen sonraki seviyeye geçiyorsun.
Çünkü bazen çok güçlü olduğun zaman bazı şeyler güçsüz kalıyor. Ben bunu geçen öğrendim.
Şu an bir şans daha vermek ister misin Sayın Müdür Bey?
Bir şans daha vermek isterim.
<laughs> Tamam, bir top daha şans ver. Bir şeyler yapıyor. Ben yüzü çok rahat
Efe susadın. Susadım.
vurdum da biz bu oyunların hepsini önceden oynadık.
Maalesef.
Evet, ilk yarışmacımız maalesef buradan bir şey alamadan ayrılmasını hiç istemiyoruz.
Ben de o yüzden sana top vereceğim. Topla, evet. Duygularımla oynamayın da neyle oynuyorsanız oynayın artık. Uzak duruyorum. altmış.
Buranın kirası ne kadar, sen haberin var mı?
Bak bir şey diyeceğim sana. Ne haber? altmış beş. Beni seviyor musun?
Seviyorum tabii abi.
Hani gel lan buraya. Al, al hadi bir şey al. yüz kırk beş. Burak Bey.
Siz de mi kazanamadınız? Olsun, hiç üzülmeyin. En azından buradan kalbiniz kırık ayrılmıyorsunuz.
Var mı klavyen?
He? Yok.
İstiyor musun klavye?
Alayım ya.
Klavye mi istiyorsun? Kulaklık da alabilirsin.
Ya klavye daha iyi ya. Çünkü klavyem çok eski.
Al bakayım klavyeyi al.
Burası çok pozitif bir mağaza. Müşteri memnuniyeti bizim ilk numaralı e, kuralımız. Hangisi hoşuna gittiyse onu al.
O, onu çok mu sevdin?
Bu güzel ya.
Tamam al bakayım onu.
Teşekkürler abi.
Görüşürüz, bay bay. Bir daha bekleriz. Onun parasını versene. Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi dikkat et kendine. Vay be.
Eray'ın kitleden bir şey.
İyi çocuk ha.
Parasını vermeden açamazsın o kapıyı. <laughs> Burada para yok, sevgi var. Abla bak bunlar giyince açılıyor, sen merak etme. Küçük ama açılır bunlar. Bunlar bak bunları giyince bunlar ayağında açılır, büyür bunlar. Sıkıntı yok. Yıkayınca da bir şey olmaz. Makineye de atabilirsin kırk derecede.
Bakın şu, böyle bir ürün. Pilates topunu biliyorsunuzdur zaten. Kesinlikle çok rahat çalışırken kullanabilirsiniz mesela. Ben bilgisayar masamın önünde bir pilates topu her zaman tutuyorum. Müşterinin yanında kavga etmeyelim.
Benim eşim yurt dışına çıkacak. Ondan ayrılacağım bir sene kadar. Onu çok seviyorum. Buradan hatıra kalsın istedim.
İsmi ne? İsmi ne? Buradan selam yollayalım.
Evet.
Dur şimdi Vales şaka düşünüyor bu konuyla alakalı.
Buradan selamlar.
<laughs> Seni çok seviyorum. <laughs>
Ben seni çok seviyorum.
Kadir, Kadir Bey buyurun. Evet Kadir Bey ilk atışını yapacak. Topuna vurdu.
Aa olmadı.
Yakın geçti. Ama
Şu an göz bandı takacağız. Dokundukları herhangi bir şey vereceğiz. Tamam, birazcık dönebilir misin?
Seversin.
Ben seni tutarım düşersen merak etme. Şimdi süren başladı. beşe kadar sayacağım işte lazım. bir, iki, sekiz, dokuz, on.
Vay! Çok hoşuna gitmedi gibi sanki.
Bir Nerf tabancası.
<laughs>
Haftaya bir daha
Oğlum benim sub bildirimlerimi ben hala açmadım mı lan? Alertler. Tamam açtım.
bekleriz. Ürünler kesinlikle çalıntı değil.
Görüşmek üzere. Asla.
Bizden, bizden tava seti kazandınız. Tebrik ederim.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
İçi, içi dolu bu arada.
Döküm tava gerçekten.
Döküm tava evet gerçekten kalitelidir.
Oo, döküm tava. Her evin ihtiyacı bu arada.
Teşekkür ederim.
Sesi de.
Bir daha vur istersen.
Ses.
En sevdiğiniz yemek ne mesela? İlk ne yemek yapacaksınız?
Yemek yapmayı bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi yanında bir komedyen var ve bir komedyeni güldüren kişi biliyorsunuz çok komik bir insandır. Değil mi? Bak adamı güldürdüm. Çünkü bir şakaydı. Arkadaşlar şimdi içeri on kişi alacağız ve Berk'i güldürebilen kişiye bu televizyonu hemen hızlı bir şekilde vereceğiz. Bu Berkoz'u güldürmen gerekiyor. Ve bunun için on saniyem var. Başladı. bir, iki, senden çok daha iyi.
<laughs> Bir şey diyeceğim, ben güldüm buna. <laughs> Elimde bunu tutuyordum.
bir, beş, altı.
Efendim? Kaplumbağa.
Bir ayakkabı hediye ediyorum. Bunun değişim fişi içinde. Bak ben güldüreyim mi adamı hemen? Tren. <laughs>
Siz kapı mısınız?
Güldü güldü tamam. Bir şey diyeceğim, bu planlanmış. Siz, siz bizden, siz bizden televizyon kazandınız. Gerçekten çok iyi. Doğal, doğal komediydi be ya, bilmiyorum, çok iyiydi.
Biz, biz kapıyız.
Ha.
Eğer gülmezseniz topun üzerine oturacağım, top pişirmeye çalışacağım.
Abi bizden müzik sistemi kazandınız.
Sizin telefonunuza da çekinebiliriz isterseniz. Resim de böylelikle sizde kalmış olur. Evet biz kapıyız.
Bir scooter kazandılar bizden.
Alkış.
Ben zaten hep gülüyorum ya. Ben hayata karşı, acılara karşı hep her zaman güldüğüm için. Evet. Ben zaten gülerek başladım, o yüzden kazandınız. Çok ben teşekkür ederim.
Ya. En iyi arkadaşımsın ya.
Gerçekten.
Vallahi bak. Ha nasılsınız? <laughs> Hoş geldiniz. Ee, Vales'i güldürürseniz e, ödül alıyorsunuz. on saniyeniz var. dokuz, Şu an gülümsüyor evet. Sekiz. Şu kahkaha attırın. Yedi.
Mouse falan ister misin klavye veya buradan? Herhangi bir şey. Ee, şu var, şu var. İkisi aynı sanırım. Evet aynı. Sana bu klavye verelim istersen. Olur. Tamam. Tabii ki. Mouse'u tutarsan alırsın, tutamazsan mouse kırılır.
Vales pazarlama.
Bu topu tutan kişi istediği buradaki her şeyi alabilecek. Benim dışında. Attığım topu kim tuttu? Gel.
İstediğin herhangi bir şey alabilirsin içeride. Helal olsun be. Kanka süper değil mi?
Hadi bak her şey var, telefonlar var, televizyon var.
dört, üç, iki,
bir.
Helal.
Güle Güle kullan.
Ne aldı?
Gerçekten mi?
Güle güle kullan.
Alo.
Gel sarılayım mı?
O iPhone mu buldu? Alo.
Oğlum senin chat'te niye Anıl Piyancı yasaklı kelime? Mobot on dakika attı bana.
Değil. Yancı yasak.
<laughs> O yasak, o eskilerden yasaktık. <laughs>
Anıl Piyancı yazdım on dakikaya yedim amına koyayım.
Allah seni kahretmesin ya. Esra, açsana.
Oğlum Anıl Piyancı niye yasak olur bir chatte?
Esra açsana adamın timeout'unu.
Açtım ki. Baksaydı chat'i gördüm. Yazın yazın.
Koptu. Arkadaşlar yazmayın, yazmayın.
Hayır düşünüyorum. Ne yazdım diye düşünüyorum. <laughs> Bütün chat.
Yazmayın. Oğlum niye yazıyorsunuz?
Lan niye koyduk amına?
Niye kendinizi banlıyorsunuz?
Kıyım oldu chatte amına koyayım.
On dakika gözümün önünde.
Herkes on dakika yiyor. Oğlum
Bak herkes elendi ama.
Ben bunu haber yaparım ya aga. Efe Uygaç Anıl Piyancı'yı yasaklı kelimeler ekledi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Harika ya.
Yazdı. Hayır. Ne yazdım diye gözden geçirdim bile. Ne dedim amına koyayım diyorum.
Sen televizyon
<laughs> Oğlum niye yazıyorsunuz niye?
Ben hepsini nasıl açacağım? Ne yapıyorsunuz? Durun.
Önce beni açsana.
Açtım ya seni.
Hayır.
Açtım vallahi çıktı.
Ya siz hasta mısınız? <laughs> Niye kendinizi on dakika teva attırıyorsunuz?
Oğlum ben bu chat'e ne zaman gelsem niye her seferinde bir şey oluyor amına koyayım.
Amına koyayım ya. İki dakikada kaos yarattım burada Ali ya.
<laughs> Niye söylüyorsun? Bütün chat
Orospu abi.
timeout diye hangisini açacağım, delireceğim şimdi.
kazandı.
Açamayacaksın hiçbirini. Bekle on dakika refreshlenir.
Bu mikrodalga mı?
Evet. Ağırlığından belli değil mi?
Evet belli. Mikrodalga mı? Teşekkür ederiz. Mikrodalga fırın kazandınız. Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Çok sağ olun. Evet bir top daha fırlatılacak şimdi.
Ben herkese bir şeyler vermek istiyorum neredeyse. Bir sandalye veriyorum.
Şurada bir parça var.
Bir sandalye daha veriyorum. Kim almak ister? Ama şu an hediyeleri beğenmem, belki hiçbir şey alamayacağım. Ayakkabının değişim fişi var. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Buradan kimse kalbi kırık ayrılmıyor arkadaşlar.
Evet.
Ben
Tamam. Ee, burada bir cam kırıldı az önce. Çok topluluk vardı ve kontrol altına alamadık. Abla sen buradaki herhangi istediğin bir şeyi alabilirsin. Çok teşekkür ederim. Abla sen ne istiyorsan? Telefon var.
Benim bir kızım var.
Telefon ister misin?
Verirsen onu sevindiririm. <laughs>
Buradan Nazlı'ya da çok selamlar. Görüşürüz abla. Arkadaşlar şimdi çok fazla insan olunca ben herkese bir şey vermek istedim ve veremedim de, çok üzüldüm her şey kontrol benim altımda.
Ya Zor gerçekten.
Zor yani, Berk de farkında. Berk de çekildi, ben de çekildim.
Hani- Evet, insanlar çekiyor falan.
Bir şey yapamadık ve, ve yani verdiğimiz beğeniyle falan ve bu yüzden üzülüyoruz. O yüzden e, şimdi içeriye tek tek insanları alacağız ve istedikleri her şeyi onlara vereceğiz. Ama şu anda bir easter egg koyduk. MacBook ve Nintendo vardı. Onları da hani bir sosyal deney gibi bir şey iplere bağladık. Şu ip Nintendo, bu ip MacBook olacak. Değişik bir şekilde. Neyse, Nazlı'yı satın aldım ya, bir şey olmaz.
E son on saniye mi oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Öyle bir şey yaptım geldi birden.
E ne olacak şimdi ben anlamadım ya. Nereye doğru gidiyor yani?
on, dokuz, sekiz.
Güle güle kullan. Teşekkür ederim. Evet, bizden bir kulaklık kazandınız. Güle güle kullanın.
Bluetooth'ludur hoparlörümüz ve e, çok güzel bir markadır.
Mikrodalga var mı? Annem istedi.
Onu kimse istemiyor da verdik onu ya.
Ne kaldı peki?
Bunu tercih etmenize şaşırmamalı. Gerçekten inanılmaz. Peki Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Yanlış cevap Messi'ydi. Bunu kazanamadınız artık. Messi.
Dolu dolu beş tane var. Güle güle kullan.
Teşekkür Teşekkürler.
Helal olsun. Süper. Peki tamam. bir ile on arasında bir sayı tutun. Tuttum. Kaç? sekiz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Al onu al. Aa, ama bu kararsızlık da olmaz. Bir şeye karar vermemiz lazım yani. Şimdi şöyle bir yarışma yapacağız. Ee, siz benim sorduğum bütün sorulara Z ile cevap, Z ile başlayan cevaplar vereceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım.
İsminiz?
Zazmi.
Zazmi Bey. Ee, kaç yaşındasınız?
Ee, Zırh bir.
Zırh bir yaşındasınız.
Ben story'de Nintendo Switch görmüştüm. Onun alanı da görmedim.
Allah Allah. Bir ürün Nintendo Switch'in Easter egg'i. Bir hakkın var. Ürünlerden birini seç. Hangisini sence Nintendo'nun yerine koymuş olabiliriz? Birini seç.
Mantıklı bir şey bağlantı kurmam gerekiyor.
Ya şu iki insandan ne kadar mantıklı bir şey bekliyorsun?
Çok fazla bekliyorum.
Hadi seç o zaman.
Nerf'ün değil, Nintendo'nun değil, Nerf'ün hayırlı olsun.
Olsun. Sizden olması da bence çok güzel bir şey.
Hiç sıkıntı yok. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Mağazamıza
Mağazamıza hoş geldiniz.
İyiyim abi, sizden?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Abi ben geçen sene fotoğraf çektim,
hatırladım. Ben sana çekildim oğlum.
Bayrampaşa'dan. Ha doğru, sen ben.
Bayrampaşa'dan, vay be.
Hoş geldin.
Still when I plant my feet, got it out the mud, now it's racks in my sleep. Look to God, he supplies my needs. Endless faith is what brought
Nintendo Switch'i alan kişinin konsolun fiyatı kadar oyunlara para vermek zorunda olduğunu öğrenince yüz ifadesini çok merak <laughs> ediyorum.
me. Next level prosperity. Silent power moves is what I'm giving. They love to hate the world they can't live in. Always present for the high roads. Go swim within the deep. No. The future.
Mükemmel bir çocuksun. Kalbin gibi hayatın güzel.
Çok güzel. Asla affetmemiş. Ne almışız? Akıllı saat, çok iyi.
And respected, using words as a weapon. Test and she, test and she. Hurry up quick, El Jefe's coming soon.
Çadır alıyorum.
Sit up straight when she enters the room. Be enthused, but don't look too amused. This is her queendom. Please.
Yani başka bir şey yok ki.
Kalmadı. Özür dileriz. Yani sevgim var.
Tamam, olur.
Bir şey diyeceğim. Şuradan bir şey. Ya bir oyun konsolu ya da MacBook, laptop. Seçmen lazım. Bak şuradan bir şey. Buradan bir şey.
Değil değil mi?
Bir şans daha verelim mi?
Kanka alsana ikisinden birini hadi.
Evet! Evet! Hayda! Şaka yapıyorsun!
Ne oyun? Ben de ben ben alabilir miyim bunu?
Al sen.
Yok ya, gel. Güle güle kullan.
Mutlu musun şu an? Ne hissediyorsun?
Sizi görsem yeterdi.
Gerçekten ya. Ama e, şöyle bir şey var. Buradan eşlerden bir tanesi temsil olarak MacBook. Evet.
MacBook'u nasıl bulabiliriz?
Buradan bir şey...
Sıcak soğuk falan yapabilir miyiz?
Çok sıcak şu an.
Evet.
Temsil olarak MacBook.
ya, hayır, seçtiğiniz ürün değil.
Evet.
Biz kendi aramızda bir tanesini ha, bu MacBook olsun dedik. Öyle gizledik sonra onu.
Evet.
Yani bir tanesinin içinde o var. Bir tanesi temsil.
TikTok'ta oraya giden bir çocuğu gördüm. Hevesle videoda şapkayı aldığımı görürsünüz diyordu. Videoya koymamışlar aga.
O.
Yani...
Ve bir şansınız var.
Evet.
Çantayla ee, şey...
Bence...
Mat arasında ben kaldım. Peki sen?
Ya mat olabilir mi hiç ya?
İp mi?
İp mi diyorsunuz?
İp mi diyelim?
İp mi diyorsunuz?
Mehmet Ali Bey bir harf alalım.
İp mi diyorsunuz?
Mehmet Ali Bey.
Sence?
Kaç yaşındasınız?
Ben yirmi beş, ikimiz de yirmi beş.
yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi.
İp mi diyorsunuz?
on beş.
İp mi diyorsunuz? İp dediniz, ip dediniz. Ve MacBook kazandınız. Evet. İnanılmaz.
Hakikaten üstüne at, üstüne at. Asla öyle Asla öyle şakalar yapmıyoruz.
Gül şelalesi.
Çok güzel. Biz teşekkür ederiz.
Dükkan tutmadı anne.
Vales Bey, bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
İşletme olarak nasıl kâr edeceğiz acaba?
Ee, onu düşünmedik sanırım Berk Bey.
Peki Vales Bey, şirketinizin kurumsal bir internet sitesi oluşturmayı düşünüyor musunuz acaba? Ya da bir ofisiniz var mı? Nerede?
Berk Bey. Para mı kaldı Berk Bey?
Doğru, siz de haklısınız şimdi. Yani
misyonunuzdan bahsedin biraz, sonra vizyonunuzdan.
Çok güzel, aynen. Peki misyonunuz nedir?
Genelde insanlar müşterisiz olur. Bizim çok sayıda müşterimiz vardı Berk Bey. Bunu bir başarı olarak kabul edebilir miyiz? Çünkü şu an herkes biz bile ve herkes bizim farkımızda. Bir sonrakinde pahalı bir mağaza açsak bile hepsini bedava sanıp gelecekler. Ve videomu da izleyeceksiniz. Her şeyi bedava sattığım için bana mal diyeceksiniz ama para kazanmış olacağım. Tamam, başla. Arkadaşlar bu arada bir videonun daha sonuna geldik. Ee, yanımda Berk vardı. Çok teşekkür ederim videoya katıldığı için. Gerçekten çok, çok eğlendim videoyu yaparken.
Ben teşekkür ederim.
Çok daha fazla bu şekilde videolar gelecek. Gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü her like'tan bir T L kazanıyorum. Kendime ilaç alacağım biliyorsunuz. Bir de bu videoyu burada çekmemizde çekimimizin sağladıkları için Viaport Marine'e çok teşekkürlerimizi sunuyoruz arkadaşlar.
Like bir lira mı lan?
Öyle işte.
Kanka aynısını biz de sorduk.
Ay amına koyayım.
Kemal de sordu az önce. Kemal şey dedi. Eğer öyle bir şey varsa anasını siktim YouTube'un diye.
<laughs>
Ama yalanmış tabii öyle bir şey.
E, İtopya mı?
Ha?
İtopya.
İtopya. Evet, İtopya. Evet.
Evet, İtopya.
İşte o saat geldi. O saat geldi mi?
Geldi ve çattı.
O saat. O saat.
Sekiz buçuk saat.
O o o. Hayır bir dakika. otuz beşte giriş yapılacak şu anda. Onu bekliyorum. Sitemizdeki yoğunluktan dolayı bekletiliyorsunuz mu? Herkes yerini almış.
Aynen.
Herkes yerini almış. Herkes yerlerinde.
Hala piyancıdan soğuyorlar ya.
Arkadaşlar, şöyle bahsedeyim size. Totalde dokuz bin beş yüz tane ürün var. dört yüz tane ürün çeşidinde dokuz bin beş yüz tane ürün var. Ve bu ürünler şu anda Black Friday fiyatlarında ve bazıları Black Friday fiyatlarının daha da altında. Ve bunun üstüne on bin T L ve üzerindeki ürünlerde Efe beş yüz koduyla beş yüz T L indirim. Daha o indirimli fiyatların üzerine. dört bin T L ve on bin T L arasındaki ürünlerde iki yüz, Efe iki yüz elli koduyla iki yüz elli T L indirim. bin beş yüz T L ile dört bin T L arasındaki ürünlerde